Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün roka salatası yapıyorum. Böyle çok sağlıklı, çok pratik, çok lezzetli bir tarif. Rokalarımı güzelce yıkadım. Burada yarım demet rokam var. Böyle kabaca parçalıyorum. Hiç bıçakla doğramayacağım. Bu şekilde rokalarımı hazır hale getiriyorum. Daha sonra küçük bir tane havucun yarısını rendeledim. Bunu da ekliyorum içerisine. Daha sonra küçük bir tane domates doğradım. İsterseniz çeri domates de kullanabilirsiniz. Burada bir limon suyu, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve birazcık da tuz var. Üzerine bunu ekliyorum. Eğer seviyorsanız sos olarak nar ekşisi de kullanabilirsiniz. Nar ekşisi de çok güzel oluyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra şöyle üzerine birazcık beyaz peynir gezdireceğim. Roka ve peynir birbirine çok yakışıyor. Denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Ve salatam hazır. Bunu böyle balıkların yanına ya da seviyorsanız et yemeklerinin yanına servis edebilirsiniz. Şöyle izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun.